Paris'te Osmanlı heyeti oruç tuttu, halk adeta büyülendi. 1720'de 28 Mehmet Çelebi, Osmanlı'nın Fransa'ya ilk sürekli büyükelçisiydi. Paris sokaklarında on binlerce kişi onu karşıladı. Ama asıl şok edici olan başka bir şeydi. Ramazan ayıydı ve oruç tutuyorlardı. Paris halkı bunu hiç görmemişti. Gün boyunca yemek yememek, akşam topluca iftar yapmak, bu onlar için tamamen yabancıydı. Her gün kalabalıklar Osmanlı heyetini izlemeye geliyordu. Nasıl oruç tuttuklarını, nasıl iftar yaptıklarını merak ediyorlardı. Kadınlar ve erkekler bu sahneyi izlemek için kalabalıklar oluşturdu. Fransızlar toplu ibadet ve düzenli ritüeller karşısında şaşkına döndü. Çelebi bu durumu sefaretnamesinde şöyle yazdı. Bizim oruç tutmamız onlar için bir gösteri gibiydi. Oruç tutmanın ve ibadetlerin toplumsal bir etkinlik olarak görülmesi, Osmanlı heyetini hem şaşırtmış hem de bazen rahatsız etmişti. Peki siz olsaydınız nasıl hissederdiniz?